Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bu kavşağı tanıtacağız. Evet. Bu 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 taraf bu yöne gidiyor. Bu taraf ise bu yöne gidiyor. Şimdi örnek olarak gösterelim. Şimdi bu kısma geldik. Buradan çıkıp böyle gideriz. Buradan ise böyle çıkıp böyle gireriz. Şimdi sıra bu tarafta. Şimdi böyle, şimdi buradan çıkıp böyle yanlış şekilde gidiyor olabilirim. Yanlış şekilde gidiyorum. Öbür tarafa geçelim ya da burada kalalım. Bu, bu yol burada böyle gidiyor. Bu yol ise burada böyle gidiyor. Bozuldu. Düzelttik. Burada ise iki tane yol ayrımı var. Ya buradan ya buradan. Buradan bizim buradan gitmemiz lazım. Çünkü orası güvenli değil. Buradan gidelim. Burada biraz eksik kalmış olabilir. Özür dilerim. Bur- buraya tahta yetmedi. Şimdi bu böyle gire bu böyle gireceğiz. Böyle gireceğiz. Düştü. Tahtalar düştü. Arka tahtalar düştü.